Adanın en uzun ağacının en üstünde volkana giden gizli bir geçit var. Ama geçite ulaşmak için ilk önce ağacın tepesine kadar tırmanmalıyız.
En sonunda tüm o trol saçmalıklarından kurtuldum. Oh, bu aptal trol hiç vazgeçmeyecek mi? Oh, seni aptal şey. Ben seninle ilgilenmeyi bilirim. <laughs>
Hugo, buradaki en yüksek ağacın tepesinde volkana giden gizli bir ip köprü var. Eğer oraya tırmanabilirsen aileni kurtarabilirsin. Ben sana yardım edeceğim.
Evet, tek yol yukarısı. Hop! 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 Hop!
Sağ Hugo, sağ.
Yuh! Keşke tekerlek hiç icat edilmemiş olsaydı. Hey! Bana dikkat et.
Hop. Hop.
Sağ Hugo, sağ.
Hop. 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 Yuhu! Şimdi gerçekten kendimi dünyanın zirvesindeymiş gibi hissediyorum.
Bu gizli geçit seni doğrudan volkana götürür.
Yuhu!
Bu zamana kadar çok dikkatli davrandık. Hugo bizden asla kaçamayacak.
Her üç deliğin içinde de birer kapı kolu bulunuyor. Hugolina'nın ve çocukların özgür kalmasını istiyorsan doğru deliği seçmelisin.
Başka bir kol seçmeliydin.